Herkese merhabalar. Bugün çok lezzetli bir makarna tarifi vereceğim. Hem de haşlanmadan, yorulmadan, suyunu dökmekle uğraşmadan sebzeli, tavuklu nefis bir e, makarna tarifi vereceğim. İşten gelince hemen beş dakikada şipşak malzemelerini karıştırıp ve fırına veriyorsunuz. Nefis bir tavuklu makarna hazırlamış oluyorsunuz. Önce malzemelerini göstermek istiyorum. iki adet domates, yarım kapya biber ve bir tavuk göğsü kullanıyorum. Bu malzemelerimizi küp küp doğruyoruz. Videoyu çok uzatmamak adına hemen malzemelerimi doğradım ve şimdi hemen yapımına geçiyoruz. Öncelikle bir sos hazırlıyorum. Bir yemek kaşığı dolusu domates salçası kaseme aldım. Üzerine bir çay kaşığı pul biber ekledim. Baharatları istediğiniz kadar çoğaltıp azaltabilirsiniz damak tadınıza göre. Ve bir çay kaşığı kadar karabiber ekledim. üç yemek kaşığı kadar tuz ekliyorum. Çünkü tuzu makarnayla da birleşeceği için anca yetiyor. Ve üzerine bir su bardağı kaynar su ekliyorum. Mutlaka sıcak su olmalı. Çünkü makarnamız çok suda, soğuk suda beklememeli. Bunları güzel bir çırpıyorum. Tam bu aşamada sıvılarınıza yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyebilirsiniz isterseniz. Ama ben tereyağı ekleyeceğim. Onu direkt makarnanın içine koyacağım. Ve hemen fırına girebilecek bir kap aldım yanıma. Bir adet fırın poşeti kullanacağım. Bunun için hiçbir bulaşık kirletmeyeceğiz. Ve fırın makarna yaptığımızda dibine yapışmalar riski oluyor. Yıkama zorluğu oluyor. Bunlarla hiç uğraşmak zorunda kalmayacağız. Hemen bir fırın poşetini açıyorum. Ve içine iki yüz elli gram makarnamı ekliyorum. Bir paket makarna alır fırın poşeti arkadaşlar. Bunu soracak olan arkadaşlar olacaktır mutlaka. Bir paket alabilir. Yani beş yüz gram alabilir. Ve istediğiniz çeşit makarnayı kullanabilirsiniz. iki yüz elli gram makarnamı poşetime aldım. Üzerine doğradım tavukları ekliyorum. Hiçbir işlem yapmıyoruz hiçbirine. Ön haşlama yok, ön kızartma yok. Hemen şipşak hepsini karıştırıyorum. Domatesimi de ekliyorum. Kapya biberimi de ekliyorum. Hafif bir düzeltiyorum. Ve hazırladığım sosu üzerine ekliyorum. Hepsini döktüm üzerine ve şimdi biraz karıştırıyorum.
Karıştırdıktan sonra üzerine iki su bardağı, iki buçuk su bardağı su ekleyeceğim. Sosuna da bir su bardağı koymuştum. Toplamda üç su bardağı su eklemiş olacağız. Eğer içine domates koymazsanız dört buçuk su bardağı ekleyebilirsiniz. Tam kıvamında olur. dört dört buçuk arasına değişebiliyor suyu. Ve sularımı ekledikten sonra şimdi iyice bir karıştırıyorum. İyice her tarafı birbirine baharatlar ve sebze makarna birbirine böyle karışmasını sağlıyorum. Böyle karıştırırken üzerine tereyağını da koyun, karıştırın. Ben tam bu aşamada koymam gerekiyordu, unuttum. Ve şimdi hemen bir yemek kaşığı dolusu e, tereyağı ekliyorum. Tereyağı dediğim gibi koymak istemiyorsanız baştan hemen sıvı yağınızı ekleyebilirsiniz. Tereyağımı da ekledikten sonra karıştırıyorum ve ağzını sıkı sıkı bağlıyorum. Fırına vereceğim. Bu arada arkadaşlar buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olup zil bildirimi açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak bana destek olabilirsiniz. Destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bu arada bu tarifleri hiçbir yerde bulamazsınız arkadaşlar. Sadece bunlar benim tariflerim. Benzerleri bulabilirsiniz ama bunları e, orijinal şeklinde bir tek bende vardır. Emeğime karşılık e, videolarımı sonuna kadar izlerseniz, destek olursanız sevinirim. Şimdi fırın poşetimin ağzını iyice sıkıca kapattıktan sonra kürdan yardımıyla üç delik açtım ve fırına verdim. Tam iki yüz derecede yirmi beş dakika pişirdim. Suyumuz da kaynar olduğu için e, güzel pişti. Alt üst ayarda, ister fanlı ister fansız hiç fark etmez. Alt üst ayarda iki yüz derecede pişirdim. Ee, bunun ayarını şöyle anlayabilirsiniz. Bütün makarnalar suyunu iyice çektikten sonra e, fırından çıkarabilirsiniz. Yani dakikaya çok takılmayın arkadaşlar. Dakikanın çok önemli e, yok. E, önemli olan makarnaların suyunu çekmesidir. Tabii kaynar su ekleyerek bunu yapıyoruz. Ve makarnamı fırından çıkardıktan sonra poşetimi bıçak ve çatal yardımıyla çıkardım. Böyle görüntüde gördüğünüz gibi şahane bir makarna yaptım. İşten geldiğinizde veya yorgun olduğunuzda veya hasta olduğunuzda hemen beş dakika bu yemeği yapabilirsiniz. Hiç uğraşmadan, ocak başına geçmeden, hiçbir bulaşık kirletmeden, hiç etrafı kirletmeden kolay bir makarna tarifi verdim. Makarnayı böyle poşetten çıkardıktan sonra istediğiniz gibi üzerine isterseniz kaşar peyniri de koyabilirsiniz. Çünkü hala çok sıcak.
Ve yanına isterseniz salata yapın, isterseniz sadece yoğurtla da servis yapabilirsiniz. Şahane bir makarna oldu. Şöyle kıvamını da size göstermek istiyorum arkadaşlar, bakın. Şimdi tabağa da koyup etlerin nasıl piştiğini de göreceksiniz. Onların hepsini püf noktalarını söyledim. Ve kıvamını da göstereceğim. Şöyle tavuklar nasıl piştiğini de göstermek için hemen biraz tabağa alıp size göstermek istiyorum. Çok pratik, çok nefis, çok güzel bir makarna oldu gerçekten. Zahmetsizce kolay bir makarna tarifi ve çok çok lezzetli. Lezzetinden hiçbir şey fark etmedi arkadaşlar. Şöyle tavukları da gösteriyorum. Mis gibi pişti. Eğer buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup zil bildirimini açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetler, şifalar olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.